Abdülkadir Selvi, Erdoğan, keşke Esed Özbekistan'a gelse, görüşürdüm. Şangay toplantısı için Özbekistan'da bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya gelecek. Bu kırk gün içinde iki liderin ikinci görüşmesi olacak. Erdoğan, beş Ağustos'ta Soçi'de görüştüğü Putin'in Suriye'ye yönelik operasyonu gündeme geldiğinde mümkün olduğunca bunları rejimle birlikte çözme yolunu tercih ederseniz çok daha isabetli olur gibi bir yaklaşımı var demişti. Erdoğan'ın bu açıklamasından sonra Erdoğan ile Esed görüşecekler mi diye bir tartışma başlamıştı. İran Haber Ajansı Tasnim, Putin'in Esed'i Şangay toplantısına davet ettiğini belirterek Erdoğan ile Esed'in Semerkant'ta görüşeceği haberi geçti. Böylece gözler Şangay toplantısının yapılacağı Semerkant'a çevrildi. Esed davet edilmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay ziyareti hafta başında yapılan AK Parti M K Y K toplantısında da gündem oluyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Semerkant'ta Esed'le görüşeceğine dair haberler olduğu hatırlatılarak Erdoğan ile Esed görüşecek mi diye soruyorlar. Çavuşoğlu, Esad Şangay Beşlisi'ne gelmiyor, böyle bir davet de yok diyor. Tabi Esed gelmiyorsa o zaman görüşme de olmayacak demektir. Zaten zirve başladı, Esed yok. Böyle bir görüşme de yapılmayacak. Erdoğan'ın görüşürüm açıklaması. Ancak Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu yanıtından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan sözü alıyor ve şu tarihi açıklamayı yapıyor. Keşke Esed Özbekistan'a gelseydi, görüşürdüm diyor. İşte Erdoğan böyle bir lider. Onu büyük bir lider yapan da bu özelliği. Demirel, barışmayı bilmiyorsan savaşmayacaksın derdi. Biz Suriye ile savaşmadık. Suriye'deki terör örgütleriyle mücadele ediyoruz. Ama Esed'le de dost değiliz. Erdoğan savaşmak gerekirse savaşan, barışmak gerekirse barışmayı bilen bir lider. Büyük liderlerin özellikleri budur. Yunan'ı denize döken Atatürk, Venizelos'la dostluk kurmadı mı? Avrupa Birliği'ni kuran ülkeler Almanya, Fransa, İngiltere Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında birbirlerine karşı savaşmadı mı? Keşke Esed gelseydi. Tekrar M K Y K toplantısına dönmek istiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esed'le ilgili değerlendirmeleri sürüyor. Suriye İç Savaşı'nın başladığı günden bu yana Erdoğan'ın Esed konusunda yaptığı en çarpıcı değerlendirme diyebilirsiniz. Aynen aktarıyorum.
Keşke Esed Özbekistan'a gelseydi, görüşürdüm ama o aralar gelemez. Onun yüzünden, onun tutumundan dolayı Suriye bölünmek üzere. O kendi iktidarını korumak için muhaliflerle savaşa tutuştu. Kendi iktidarını korumayı tercih etti. Kendi kontrol ettiği alanları korumayı düşündü ama büyük toprakları koruyamadı diyor. Erdoğan ikinci kez keşke Özbekistan'a gelseydi görüşürdüm dedikten sonra şöyle devam ediyor. Keşke Özbekistan'a gelseydi görüşürdüm. Bunları yüzüne karşı söylerdim. Biz o zaman kendisine bak böyle yaparsanız Suriye bölünür dedik. O muhalifler için bunlar kalabalık ama silahları yok diye düşündü. Bizim uyarılarımızı dikkate almadı. Ama oraya Amerika'nın, Rusya'nın gireceğini düşünmedi. Kendi iktidar alanını korumayı tercih etti ama Suriye'nin büyük topraklarını koruyamadı diye konuşuyor. Suriye bölünecek mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerinden bazı üyeleri Suriye bölünecek sonucunu çıkarıyor. Türkiye her defasında Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunan ülke. Ama zaten Suriye, Rusya, A B D ve İran arasında fiilen bölünmüş bir ülke değil mi? P K K Y P G'nin, D A Eş'in belli bölgeleri kontrol ettiği bir ülke konumunda değil mi? Terörle mücadele amacıyla biz de varız. Esed, Şam, Halep ve Humus dışında nereyi kontrol edebiliyor? Suriye'nin dışına dahi Rusya'nın izniyle çıkabiliyor. Erdoğan Esed'i uyarmıştı. İç savaşın başladığı iki bin on bir yılından önce Türkiye ile Suriye Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapacak kadar yakınlaşmış, sınırlardaki mayınların kaldırılması kararı alınmış, Esed ailesi tatilini Türkiye'de yapacak kadar dostluk kurulmuştu. Fenerbahçe, Suriye'de El İttihat takımı ile dostluk maçı yapmıştı. Arap Baharı'nın fırtına gibi estiği, Suriye'de ayaklanmaların başladığı bir dönemdi. Davutoğlu, Dışişleri Bakanı iken sıcağı sıcağına kendisinden dinlemiştim. Erdoğan ikili görüşmesinde Esed'i demokrasiye geçişe öncülük edin. Gördüğüm kadarıyla halk sizi seviyor. Sizin seçim kampanyanıza biz de destek veririz. Siz seçilirsiniz diye teklifte bulunmuştu. Davutoğlu son görüşmede Kürtlere kimlik kartı verilmesi, muhaliflere af çıkarılması gibi bir dizi teklif sunmuştu. Ama Esed babasının bildiği yöntemleri tercih etti. Savaşla bastıracağını düşündü. Sonuç ortada. İç savaş en fazla iki ülkeye zarar verdi. Erdoğan'ın kardeşim diye hitap ettiği Esed, katil Esed oldu.
Soçi dönüm noktası. Ancak ülkeler arasında ebedi dostluklar olmadığı gibi ebedi düşmanlıklar da yoktur. beş Ağustos'ta Soçi'de Erdoğan ile Putin görüşmesinden sonra Türkiye'nin Esed politikasında bir değişim olduğu gözleniyor. Yeni bir döneme girildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizim Esed'i yenmek, yenmemek gibi bir derdimiz yok sözleri de yeni bir döneme girildiğini gösteriyor. Ayrıca Erdoğan'ın keşke Esed Özbekistan'a gelseydi görüşürdüm sözünün bir hesaplaşma değil, tam aksine ilişkilerin yeniden kurulması açısından bir başlangıç yapmak amacıyla söylendiğini düşünüyorum. Çünkü M K Y K üyelerine sordum. Erdoğan olumsuz bir tonlamada konuşmamış. Tam aksine biz zamanında gereken uyarıları yaptık ama dinlemedi. Bunu yüzüne karşı söylemekten çekinmezdim ama görüşürdüm bağlamında kullanmış. Süreç hızlanır mı? Soçi zirvesinden sonra Esed'le doğrudan temas kurulması gündeme gelmişti. Şangay toplantısından sonra bu sürecin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü Putin, Ukrayna Savaşı'ndan önce Türkiye'nin Esed'le doğrudan ilişki kurmasını istemiyordu. Ancak Ukrayna'dan sonra rejimle doğrudan temas kurmayı kendisi önerecek hale geldi. Diplomaside konjonktür önemlidir. Putin bu fırsatı sununca Erdoğan elinin tersiyle itmiyor. Tam aksine yeni süreci değerlendirmeyi tercih ediyor. A B D ve İran faktörü. A B D ve İran'ın bu süreci sabote etmek için her türlü çabayı göstereceğinden eminim. O nedenle kimse kolay bir süreç beklemesin. Ama belli ki süreç başladı. MİT Başkanı Hakan Fidan'ın Şam trafiğinin hızlandığı anlaşılıyor. Artık Suriyeli mültecilerin güvenli dönüşünün müzakere edildiği söyleniyor. Bu adım Dışişleri Bakanları seviyesindeki temasla güçlendirilir. Bir de bakmışsınız ki Erdoğan ile Esed masaya oturmuş. Abdülkadir Selvi.